Merhabalar, bugün sizlerle beraber fıstıklı baklava yapıyoruz. Hazır bir yufka kullanacağız. Yufkaların üzerine tepsiyi bu şekilde koyup tamamen tepsinin boyutunda olması için keseceğiz ilk olarak. Artan parçalarıyla da börek yapabiliriz.
Yufkalarımızı
Kestikten sonra üzerini bu şekilde kapatıyoruz kurumaması için ve ardından tepsimizi yağlamaya geçeceğiz.
Evet, tepsimizin
Altını yağladıktan sonra bir yaprak yufkayı koyuyoruz. Ardından bu yufkanın üzerine tekrardan e, tereyağı dökeceğiz. Evet, iki yufkada bir bu şekilde tereyağı döküyoruz üzerine. Evet, e, yarısına kadar yufkamızın yarısını böyle kullandık. Ardından yağ dökmeden fıstıklarımızı bu şekilde ilave ediyoruz yufkamızın tam ortasına. Ardından kalan yufkalarımızla da üst katını yapacağız. Evet, şimdi fıstıkları bu şekilde dizdim. Ardından kalan yufkalarımızı da bu şekilde her iki yufkada bir üzerine sıvı, e, tereyağı dökmek kaydıyla üzerine eklemeye devam edeceğiz. Tüm katlarımızı yaptıktan sonra bir bıçak yardımıyla yanlarını şu şekilde e, içe doğru katlıyoruz piştiği zaman geri çıkmasın diye. Şimdi bunu ilk olarak dörde bölüyorum. Evet, baklavayı dörde ayırdıktan sonra bu şekilde kestikten sonra kalan tereyağımızı da e, üzerindeki köpükleri almaya dikkat ederek bu şekilde üzerine döküyoruz. Ardından kalan tereyağımızı da bu şekilde üzerine ilave ettik. En başta dörde bölmüştük. E, bunun sebebi de e, hem içinin tereyağını çekmesi hem de çok fazla bölmeme nedenimiz de tereyağını döktükten sonra daha iyi bir şekilde kesebilmek. Şu anda dilimlere ayıracağız. Evet, şimdi tamamını bu şekilde doğradım. E, dilimler halinde. Aralarına iyice bir geçiyoruz. Tamamen ayrılsın diye. Şu anda e, fırında ısıttık iki yüz derecede otuz beş kırk dakika kadar pişmeye bırakacağız.
Evet, baklavamızı
Şimdi fırından çıkarttık. Yaklaşık olarak biz kırk beş dakika kadar sürdü pişirmemiz. Bir beş dakika kadar e, soğumasını bekleyeceğiz. Ardından da şerbeti ilave edeceğiz. Evet, şerbetimizi daha önceden hazırlamıştık. üç buçuk su bardağı şekere dört su bardağı su şeklinde. Ee, az önce pişirmiş olduğumuz e, baklavayı da çıkarttık zaten fırında. iki yüz derecede üzeri kızarana kadar e, pişirdik. Ardından altının da kızarmasını e, sonrasında bekledik. Şimdi e, bu şekilde baklavamızın üzerine güzel bir şekilde yediriyoruz. Şerbetini olabildiğince her tarafa gelecek şekilde e, döktük. Şimdi şerbetinin çekmesini bekleyeceğiz. Evet, tatlımız şerbetini çekti. E, şu anda servise hazırlayacağız.
Evet.
Şu anda baklavamız hazır. Görüntüsü bu şekilde. Ben şimdi bir de keseceğim bunu. Evet, şimdi baklavamızı kesiyoruz. Bu şekilde içini de göstereyim. Umarım beğenirsiniz.
Evet, içerisinde
İçerisinde görmeniz açısından şu şekilde parçaladım. Umarım beğenirsiniz. Kanalımıza da abone olursanız mutlu oluruz. Görüşmek dileğiyle.